Dikkat çekmek isteyen insanlar sürekli olarak girip çıktıklarını iddia ettikleri şeye depresyon denir.
Ben bilirim, ben bilirim.
3 tane unsuru var. 1. Depresyona giren kişi, yani depresif. 2. Depresyona sokan kişi, yani sokucu. 3. Depresyona maruz kalanlar. Bunlara da maruzlar denir. Sokucu, depresifi depresyona sokan kişidir. Biri sokmadı mı kimse depresyona girmez. Peki sokucu neden depresifi depresyona sokuyor? Bu adamın derdi ne? Çünkü depresyona sokmazsa kendi depresyona girer. Her zaman sokucu olmak iyidir. Sok. Ne kadar çok sokarsan o kadar az depresyona girersin. Ne kadar az sokarsan o döner sana depresyon olur. Bir de tabii maruzlar var. Bunlar asıl mağduru depresyonun bunlar. Depresifin anası, babası, eşi, dostu, yakını, arkadaşı. Ne yaparlarsa depresife yaranamaz. Ya kardeşim gel yemek yiyelim dersin, yemez. Gel filme gidelim dersin, gitmez. Gel şunu konuşalım dersin, konuşmaz. Ya niye böyle yapıyorsun dersin, üzülür. Ya niye üzüldün dersin, kızar. Kızarsın, ağlar. Ne yapalım kardeşim biz? Senin derdin ne tam olarak? Depresifle anlaşabilmek mümkün bir şey değil ya. Olabiliyorsanız sokucu olun. Olamadınız mı? Maruz olacağınıza depresif olun. En azından çevrenizde birkaç adam olur. Dert yanarsınız. Maruzluk en kötüsü. Tabii depresyon türleri var. İki tip depresyon türümüz var. Birincisi Göksel tipi depresyondur. Diğeri Feridun Düzağaç tipi depresyondur. Bunlar literatürde iki depresyon türü olarak geçerler. Göksel tipi depresyon daha açıklayıcı bir depresyondur. Yani sebep sonuç ilişkisi vardır. Ne olmuş anlatır, konuyu anlamaya çalışır. Oradadır. Göksel tipi depresyonda oradadır. Ne diyor? Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım, sevgilimden ayrıldım, çok yalnızım. Kısaca ne demek istiyor? Aldatıldım, sevgilimden ayrıldım, unutuldum, çok yalnızım, depresyondayım. Müthiş. Neden sonuç ilişkilerine hakim, depresyonuna hakim, neler olup bittiğini biliyor, depresyon bölgesinde ama akli melekelerinde kaybetmiş değil. Müthiş bir depresyon, açıklayıcı depresyon örneği. Ben Göksel'in depresyonlarını beğeniyorum genel olarak. Keşke bütün insanlarımızda, depresyona giren bütün insanlarımız Göksel gibi girse. Bir de Feridun Düzağaç tipi depresyon var. Bu da tepkisel bir depresyon. Yani bu halk arasında yandım anam depresyonu olarak da bilinen bir depresyon. O ne diyor? Dipteyim, sondayım, depresyondayım. Yalvarırım gel de kurtar. Olay ne? Ne oldu? Ne zaman girdin? Hiçbir bilgi yok. Tamamen tepkisel. Lokasyon veriyor, konum atıyor. Dipteyim, sondayım diyor. Yalvarırım gel de kurtar diyor. Tepkisel depresyonlarda imgeleme fazla olur. Beni tanımla diyor. Cümleler içinde kullan. Yepyeni anlamlara sar. Yani ne dediği de çok belli değil. Şimdi hangi tip depresyon daha iyidir diye sorarsanız burada ben de size derim ki sen neresindesin depresyon? Çünkü depresif tarafındaysan kesinlikle Feridun Düzağaç tipi depresyon daha iyi. Konuşursun, anlatırsın, mantıklı bir şey demene gerek yok. Derler ki ya boş ver o zaten depresyonda. Ama maruz tarafındaysan dua et Göksel tipi depresyonda olsun. Aldatıldım, canım sıkıldı, moralim bozuldu, yalnızım, depresyondayım. Sen maruz tarafındaysan o çok daha güzel olur. Yani sen maruzsun, Feridun Düzağaç tipi bir depresyon geldi, bunalırsın.
Bunalırsın. Ben buna dersin bir şey yapamam dersin. Koskoca adamsın, ben seni nasıl cümleler içinde kullanayım dersin. Çünkü sana imgelemle saldırır. Sen ne olduğunu anlayamazsın. Fark edemezsin ne olduğunu. Bu tip. Bu kadar. Yani depresyonla ilgili bunlar. Bunları tabii daha geliştirmek lazım. Depresyon derya deniz bir konu. Yani buradan gireriz ta uzaktan çıkarız. Şimdi bununla bir yetinelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben bilirim, ben bilirim.